Sevgili 8. sınıf öğrencilerim merhabalar. Bu video gibi genel tekrar videosu. Çarpanlar katlar konusundan başlıyoruz. Biliyorsunuz 8. sınıfın ilk konusu. Aynı zamanda siz bu konuyu 6. sınıfta da gördünüz. Bu videoda asal sayı, asal çarpan, çarpan ağacı, asal çarpan algoritmasından bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk başlığımızla başlayalım dersimize. Bir doğal sayının pozitif tam sayı çarpanı ne demek? Bir doğal sayıyı tam bölebilen pozitif tam sayılara biz o sayının pozitif tam sayı çarpanları diyoruz arkadaşlar. Çarpan aynı zamanda bizim için ne olacak? Bölen olmuş olacak. Mesela 30 sayısının çarpanlarını yani bölenlerini düşündüğümde 2 30 sayısının hem çarpanı hem böleni olmuyor mu? Oluyor. O zaman ben çarpan ifadesi yerine bölen ifadesi de kullanabilirim. İlk örneğimizde dersimize başlayalım. 30 sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Bunun şöyle bir kolaylığı var arkadaşlar. 30 sayısını 1 kere 30, 2 kere 15, 3 kere 10, 4'e bölünmez, 5'e bölünür, 5 kere 6. Bu şekilde yani şurası böyle küçükten böyle büyüğe doğru gidecek şekilde ne yapıyorum? Yazıyorum. Daha sonrasında da şu ikisi arkadaşlar birbirine yakın olduğu yerde ne yapmam gerekiyor? Bırakmam gerekiyor. 30 sayısının pozitif tüm çarpanları burada. Aynı zamanda burada gördüğümüz sayılar 30 sayısının bölenleri olmuş oluyor. Bir de bunu sorularda şu şekilde gösteriyor. Verilmeyenleri bulmak için falan. Mesela şöyle yazıyoruz bunları sırayla. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30 şeklinde. Şöyle içten dışa doğru gittiğimizde bize hep 30 sayısını verecek. 5 kere 6 30, 3 kere 10 30, 2 kere 15 30 ve 1 kere 30 30. Yani 30 sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanlarını, bölenlerini biz bu şekilde buluyoruz. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da <clears throat> A ve B pozitif 2 tam sayıymış arkadaşlar. A ve B'nin çarpımı bana 48 olarak verilmiş. Buna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değer ve en küçük değerin farkı. Bunu istiyor bizden. Bulalım. Şimdi önce A çarpı B eşittir 48. Aslında burada bizden 48'in çarpanlarını, bölenlerini bul diyor. Bulalım. Şimdi A'ya 1 versek burası 48 olur. A'ya 2 versek burası 24 olur. A'ya 3 versek burası 16 olur. A'ya 4 versek burası 12 olur. 5'e bölünmez, 6'ya bölünür. Burası o zaman 8 olur. Bunlar tabii ki kendi aralarında yer değiştirebilirler. Ben şu an A çarpı B'leri yazdım. Çarpımları 48 olacak şekilde. Daha sonra A artı B'ye bakalım. Şimdi burada da A artı B, 1 ve 48'i topladığımda 49, 2 ve 24'ü topladığımda 26, 3 ve 16'yı topladığımda 19, 4 ve 12'yi topladığımda 16, 6 ve 8'i topladığımda da 14 geldi. Benden A artı B'nin alabileceği en büyük değer ve en küçük değer isteniyor. En büyük değer şu. En küçük değer de gördüğünüz üzere bu sayı arkadaşlar. Yani 49'a 14. Bunların arasındaki fark istendiğine göre 49'dan da benim 14'ü ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. 5, 35 olarak bulunur. Şimdi burada bir şeye dikkat etmek gerekiyor. Şimdi en büyük değeri ben hangi iki sayının çarpımından elde ettim? Birbirine en uzak iki sayının çarpımı. 48'in birbirine en uzak olan iki sayının çarpımı şeklinde yazdım ve buradan elde ettim. 14'ü de birbirine yakın sayılar seçtim. 48'i elde edecek şekilde. İkisinin toplamı A artı B'nin toplamında en küçük bulmuş oldum bu şekilde. Bunu unutmayalım. Bir diğer sorumuza geçelim. Belki burada kullanabiliriz. Şimdi <clears throat> alanı 96 metrekare olan dikdörtgen biçimindeki bir bahçe varmış ve kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayıymış. Bu bahçenin çevresi en az kaç metredir? Şimdi alan neydi? A çarpı B. Dikdörtgenin kısa kenarı A, uzun kenarı B olmak üzere. Bir de burada çevresinden bahsetmiş. Yani A artı B'nin kısa kenar ve uzun kenarın toplamının iki katı. Yani yukarıda çözdüğüm sorunun mantığına benziyor. Önce dikdörtgenimizi bir çizelim. Dikdörtgen biliyorsunuz iki tane kısa kenar, iki tane birbirine eşit olan uzun kenardan oluşuyor. Şöyle bunlara karşılıklı AA, bunlara da BB derim. Alan A çarpı B. Çevresi de A artı B'nin toplamının iki katı olmuş olacak. Bana burada A çarpı B'yi vermiş 96 olarak. Çevresinin alabileceği en küçük değeri istiyor benden. Sanki bu sayıları birbirine en yakın seçersem çevresinin alabileceği en küçük değeri, yani en az değeri bulmuş olurum. O zaman ben 96'nın çarpanlarını öncelikle bir yazayım. 1 var, 96 var. Bir de şunu unutmayalım. Bir sayının en küçük çarpanı 1'dir. En büyük çarpanı da 96'dır. Bunu da unutmayalım. 2, 48, 3'e bölersem 32, 4'e bölersem, 4'e bölsek 26 geliyor sanırım. Hayır. 96'yı bölelim hemen 4'e. 2 kere 8, 16, 4, 24 geliyor arkadaşlar. 5'e bölünmez, 6'ya bölünür. 6 çarpı 36, 16. Başka 8 olur. Değil mi? 8 kere 12. Başka gelir mi? Gelmez. Şimdi birbirine en yakın seçtim. 9'a bölünmez, 10'a bölünmez. Evet, birbirine en yakın seçtim. 8 ve 12. Ben eğer kenarları 1'e 96 seçsem benim çevrem yani A artı B'nin 2 katı ne olmuş olacak? 97 çarpı 2. Buradan 14, 1 elde 18, 194 gelirken şuradan ne gelecek arkadaşlar? 8 artı 12 çarpı 2'den 20, 40 gelecek. Diğer sayılar da aynı şekilde 40'tan daha büyük geleceği için bu bahçenin çevresinin en az alabileceği değer arkadaşlar 40'tır. Umarım anlaşılmıştır. Bir diğer soruma geçiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar bir doğal sayının asal çarpanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle asal çarpanlardan bahsedebilmem için benim asal sayı ne demek bunu bilmem gerekiyor. Siz şunu biliyorsunuz. Bu bir genel tekrar dersi olduğu için bildiğinizi varsayıyorum arkadaşlar. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılara ben asal sayı diyeceğim. Şimdi tanımda dikkat ettiysek birden büyük diyor. O zaman birden büyükse bir kesinlikle benim için asal sayı olamaz. Aynı zamanda doğal sayı dediğim için de negatif sayılar benim için asal sayı olamaz. En küçük asal sayımız da arkadaşlar nedir? 2'dir. 2 dışında da bütün asal sayılar tek doğal sayıdır. Mesela bana dese ki işte 74 asal sayı mı değil mi? 74 çift bir sayı olduğuna göre 2'den başka da çift asal sayım olmadığına göre demek ki benim 74 sayım asal bir sayı değil. Çünkü 1'e ve 74'e bölünmesi gerekiyor. 74 2'ye de bölünür. 35 37'ye de bölünür arkadaşlar. Dolayısıyla benim için 74 asal sayı olmaz. Şimdi asal sayılarımızı yazalım arkadaşlar. 2'den başlayalım. 100'e kadar bilmek güzel olur arkadaşlar. 2 var, 3 var, 5, 7, 9 olmaz, 10 olmaz, 11, 13, 17, 19, 21 olmaz, 22 olmaz, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 47, 48, 49 olmaz. 50, 51 olmaz. 51'de bazen şaşırıyorsunuz arkadaşlar. 5 ve 1'in toplamı 6 ve bu 3'ün katı oluyor. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olduğu için 51 asal bir sayı değil. 53'ü alabilirim. 59'u alabilirim. 61'i alabilirim. 67'yi alabilirim. 71, 79, 73'ü de alıyoruz. 79, 80, 81, 83'ü alabilirim. 86, 7, 8, 9, 89 alabilirim. Sonra 91 arkadaşlar, 91'i alamıyoruz. 91 de sanki asalmış gibi görünüyor ama asal değil. Çünkü 91 sayısı 13 kere 7 şeklinde yazılır. Yani 13 ve 7 91 sayısının asal 91 sayısının çarpanlarından biridir. Yani asal sayı değildir. Yani 91 ve sadece 1'e bölünmüyor. 97 yazalım. Bu böyle devam ediyor. Zaten iki basamaklı en büyük asal sayım da 97'dir. Bunu sonsuza kadar devam ettiririz arkadaşlar. Ama biz buraya kadar bilsek güzel olur. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi 60'ın pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi asal sayıdır diyor. Öncelikle benim ilk sayfada anlattığım üzere bu sayının pozitif tam sayılarının çarpanlarını bulmam gerekiyor. Bunlardan da asal olanları seçmem gerekiyor. Yazalım o zaman 60'ın çarpanlarını, aynı zamanda bölenlerini. Bir kere 60 yazabilirim. 2 kere 30 yazabilirim. 3 kere 20, 4 kere 15, 5 kere 12, 6 kere 10 yazabilirim. Başka geliyor mu? Gelmiyor. 6, 7, 8, 9, 10 tekrar başa dönüyor ondan sonra. Benim 60 sayımın bütün pozitif tam sayı çarpanları arkadaşlar burada. Ben bunların arasından asalları seçersem asal çarpanlarını bulmuş olacağım. 1'i seçemiyorum çünkü 1 asal sayı değildi. Asal sayılar 2'den başlıyor. 2'yi seçebilirim, 3'ü seçebilirim, 5'i seçebilirim. Zaten burada gördüğünüz üzere çoğu çift sayı 15 dışında. Yani çoğu olmayacak. 15'in de 15 ve 1'den başka 3 ve 5 böleni olduğu için 15'te asal sayı olarak kabul etmiyorum. O zaman 60'ın pozitif tam sayı çarpanlarından 1, 2, 3. 3 tanesi yani 2, 3 ve 5, 3 tanesi asal sayıdır. Geri kalan asal değildir. Şimdi gelelim 28'in pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi asal sayı değildir? O zaman şöyle düşünmek gerekiyor burada da 28'in çarpanlarını bulup asal olmayanları seçmem gerekiyor. 28'in çarpanları 1'e 28 var, 2'ye 14 var, 4'e 7 var. Başka da yok. Zaten birbirine en yakın oldu burada. O zaman burada asal sayı hangisi? 2. Şu 2 dışındaki 1, 4, bir de arkadaşlar 7 var. Bunu da silelim.
1, 4, 14 ve 28. Bunlar 28 sayısının asal sayı olmayan çarpanlarıdır. Zaten bir dışındaki bütün hepsi çift sayı. Dolayısıyla 2'den başka benim çift asal sayım yoktu. Bunlar da asal olmayan 28 sayısının çarpanlarıdır arkadaşlar. 2 ve 7 dışında. 28'in asal sayı çarpanlarını sorsaydı 2 ve 7 derdim. Evet, şimdi gelelim çarpan ağacı yöntemine. Çarpan ağacı yöntemi de bu şekilde denmesinin sebebi yukarıdan başlayıp aşağı doğru indiğimde sanki bir ağacın dalları şeklinde olduğu için buna çarpan ağacı deniliyor. Bu çarpan ağacı yönteminde ne yapıyorduk? 24 sayısının asal çarpanları çarpan ağacı yöntemiyle bir bulalım. Öncelikle 24'ü yazıyorum. Daha sonra okumu çıkardım. Şu şekilde. 24'ü en küçük asal sayı 2 ve 12'nin çarpımı şeklinde yazabilirim. Daha sonra bu 2'yi aşağı indiriyordum, hatırlayın. Sonra 12 hala 2'ye bölünmeye devam ediyor. Bu arada burada 2'ye bölmemin sebebi en küçük asal sayı 2 olduğu için. Buraya 6 yazabilirim. Sonra bu ikileri tekrar aşağı indiriyorum. Şu 6, 2 ve 3'ün çarpımı şeklinde yazılır. Şuna dikkat edin. 2 kere 12, 2 çarpı 2 çarpı 6, 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Bunların hepsinin çarpımı, her satırdaki sayının çarpımı arkadaşlar bana 24'ü vermesi gerekiyor. En aşağıdaki sayıların hepsi asal sayı oldu mu? Evet, o zaman orada bırakıyorum. 24'ün asal çarpanları demek ki 2 ve 3'müş. Bazı arkadaşlar şöyle diyor: 2, 2, 2 ve 3'tür. Hayır, 2 ve 3'tür. Çünkü burada iki farklı asal sayı var. 24'ün de iki farklı asal çarpanı vardır. Aynı zamanda biz bunu şöyle ifade edebiliriz. Burada 2'den 3 tane var. 2 üzeri 3. 3'ten de 1 tane var. 3 üzeri 1 şeklinde yazarım. Bu da eşittir 24 olur. Evet, bir diğeri en çok tercih ettiğimiz yöntem arkadaşlar bu yöntem. Asal çarpan algoritması yöntemi. Burada ne yapıyorduk? Asal çarpan algoritması yönteminde de şöyle 24'ü yazıp bir çizgi çiziyorduk. Daha sonra en küçük asal sayım 2 olduğu için buraya 2 yazıyordum. 24'ü 2'ye bölüyordum. Bölüm 12. 2'ye bölüyordum 6. 2'ye bölüyordum 3. Artık 2'ye bölünmediği için 2'den sonraki asal sayım olan 3. 3'e bölüyordum 1. Burada 1 kalana kadar ne yapıyorduk? Devam ediyorduk. Şurada yazdığım sayılar arkadaşlar hepsinin çarpımı da bana 24'ü vermesi gerekiyor. Şimdi burada 2'den 3 tane var. 3'ten de 1 tane var. O zaman 2'nin 3. kuvveti ve 3'ün 1. kuvveti bana neyi vermesi gerekiyor? 24'ü. 8 kere 3 zaten ne yapıyor? 24'ü veriyor. Bunu çok kullanıyoruz. En çok kullandığımız yöntem de zaten bu.
Evet, bununla ilgili sorumuza geçelim. Asal çarpanlarına çarpımı 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2 olarak yazılabilen doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2. Şurada olduğu gibi bu sayıları ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. Çarpalım. 2 üzeri 4 16 yapıyor. 5'in karesi de 25 yapıyor. Şurada hemen bir bakkal çarpması yapalım. 32 ne yapıyor? 400 yapıyor arkadaşlar. Demek ki 400 sayısını ben asal çarpanlarına şurada olduğu gibi ayırdığımda 2 üzeri 4 5 üzeri 2 gelmesi gerekiyormuş. Bu doğal sayı da 400'müş. Diğer sorumuza bakalım. 240 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi 2 üzeri a çarpı 3 üzeri b çarpı 5 üzeri c ise a, b ve c'nin toplamını soruyor bana. O zaman 240 sayısını benim asal çarpan algoritması yöntemiyle asal çarpanlarına ayırmam gerekiyor. Ve aynı zamanda şunu görüyorum. 240'ın asal çarpanları 2, 3 ve 5'miş. Hadi başlayalım ayırmaya. 240 çift olduğu için 2'ye bölerek başlıyorum. 120 2'ye böldüm. 60, 2'ye böldüm. 30, 2'ye böldüm. 15. 15 artık 2'ye bölünmüyor. 2'den sonraki asal sayım neydi? 3'tü. 3'e böldüm 5 ve 5'e böldüm 1. Biz 240 sayısını demek ki şöyle yazacağız. 2'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4 tane var. 2 üzeri 4. 3'ten bir tane var. 5'ten de arkadaşlar bir tane var. Bu sayı şu şekilde yazılıyormuş. Bu demek oluyor ki A 4'e eşit, B 1'e eşit, C de 1'e eşit aynı zamanda. Bunların toplamını istiyor benden. 4, 5, 6. Bu kadar basit. Evet. Gittikçe sona yaklaşıyoruz. Son 3 sorum arkadaşlar. Şimdi burada <clears throat> bana bir çarpan ağacı verilmiş. Dikkat edelim. Bu çarpan ağacına da verilmeyen sayılar var. Onları bulalım. Benim ilk dikkatimi çeken şu iki sayının aynı olması oldu. Bir de bildiklerimden yola çıkarak bu soruyu çözeceğim için 3 ve 12'nin çarpımı B'yi verecek. Yani ben aşağıdan yukarı çıktığımda aslında bu iki sayının çarpımı hep ne yapması gerekiyor? Yukarıyı verecek. Bu şekilde ilerlemem gerekiyor. Öncelikle B'yi bulalım. 3 kere 12 36. A da 2 kere 36 şeklinde yazılır. Çünkü bu ikisinin çarpımı bana A'yı vermesi gerekiyor. O zaman A sayısı da neymiş? 72'ymiş. Şimdi ben 12 öyle bir ayıracağım ki en sonunda da böyle iki sayının aynı olması gerekecek. Şimdi burada 3'e bölmüş ya. Biz de bir 3'ü deneyelim. Şimdi 2'ye bölsek 2, 6, 6, 2 kere 3 olur. Bunlar farklı oluyor. 12'nin bir diğer asal çarpanı 3'tü. 3'e bölenip buraya da 4 yazalım. A oldu şimdi. Buraya da 2, 2 yazarsak istediği şeyi sağlatmış oluyoruz. O zaman A sayım 72, B sayım 36, C sayımı 3 buldum, D sayımı 4 buldum ve E sayımı da arkadaşlar 2 buldum.
Bu da bu şekilde bir soruydu. Bir diğer sorumuz K doğal sayısı asal çarpan algoritması ile asal çarpanlarına ayrılmış. Buna göre KLMN doğal sayılarını bulun demiş. Şimdi burada bir kere şunu bileceğim. Şunların hepsini çarpın bana neyi vermesi gerekiyor? K'yı vermesi gerekiyor. Zaten K'yı 2'ye bölerek böyle devam edip gitmişim. En sonunda 5'i 5'e bölmüşüm. Ne gelmiş? 1 gelmiş. Burada çaprazlamasına gitmem lazım. Çaprazlamasına çarparak gitmem lazım. Neden? Çünkü 5'i 5'e böldüm 1 gelmiş. O zaman ben 1 ile 5'i çarpsam 5'i vermesi gerekmiyor mu? Evet. O zaman 3 kere 5 buraya ne yazmam lazım? 15. Bakın 15'i 3'e böldüm. 5 gelmesi gerekiyordu. Daha sonra buraya 15 bulmuştum. 15'e 2'yi çarparsam 30. Daha sonra 30 bulmuştum burayı 2 ile çarptım 60. 60'ı 2 ile çarptım ne gelmesi lazım? 120 gelmesi lazım. Zaten buradan 8 geliyor. 8 ile 3 24. 24 ile 5'i çarparsam da K sayısını 120 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. K sayısı 120, L sayısı 60, M sayısı 30 ve N sayısı da 15 olarak bulunmuş oldu. Evet, son sorumuza geldik. Son sorumuzda da X, Y, Z'nin birbirinden farklı asal sayılar olduğu söyleniyor. Şimdi soruda bu tarz yargılar önemli benim için. Bunlara göre soruyu çözeceğim. Şimdi B sayısı nasıl yazılıyor? X'in karesi çarpı Y üzeri 3 çarpı Z üzeri 1 şeklinde yazılıyormuş. Böyle yazılabilen en küçük B doğal sayısı. Şimdi ben X, Y, Z'ye farklı asal sayılar verirsem farklı farklı sayılar elde edebilirim. Burada benden istediği şey buraya yazabileceğim birbirinden farklı asal sayılar seçip X'i, Y'yi ve Z'yi acaba en küçük B ne yazabilirim? En küçük olmasını istiyorsam en büyük kuvvete en küçük asal sayı veririm. Yani ben Y yerine 2 yazarım. Çünkü en küçük asal sayım 2 idi. Burası 2 üzeri 3 olur. 2'den sonraki asal sayım neydi? 3'tü. O zaman 3'ün bir küçüğü 2 kuvvet olarak. Buraya da arkadaşlar 3'ün karesi yazsak olabilir. Z için de 3'ten sonraki asal sayım neydi? 5. O zaman buraya da 5 üzeri 1 yazarım. Kuvveti büyük olanın tabanına en küçük asal sayı yazdım ki B sayısının en küçük olması isteniyor. Sebebi bu. O zaman B sayısını bulalım. 9 geliyor buradan. Buradan da 8. 72 çarpı 5. Buradan da arkadaşlar 360 gelmesi gerekiyor. Yani bu şekilde yazılabilecek en küçük sayımız da neymiş? 360'mış arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Size tavsiyem bol bol soru çözmeniz. Çünkü matematikte sorular derya deniz. LGS sorularını da lütfen sınava girmeden önce çok iyi bir şekilde inceleyin. Bol bol da tekrarlarınızı yapın. Kolay gelsin diyorum size arkadaşlar. İyi çalışmalar.